Samsun Canlı Haber T V olarak sokak röportajlarımıza devam ediyoruz. Samsunlu vatandaşlara Samsun'un kütüphanesi nerede diye sorduk. Bakalım ne kadar biliyorlar. Samsun kütüphanesi nerededir?
Çiftliğin alt tarafı diye biliyorum.
Çift, çiftliğin alt tarafı. Hemen hemen.
Samsun kütüphanesi, Samsun kütüphanesi eski sigortanın karşısı derler. Yani caddeyi yukarı gitti mi solda hemen.
Samsun kütüphanesi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Neden bilmiyorsunuz?
Vaktim olmadığı için o tür şeylerle. Ondan bilmiyorum.
Mevki olaraktan öğretmen evi karşısı.
Mevki olarak bu öğretmenler evinin karşısında.
Samsun kütüphanesi nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Neden bilmiyorsunuz? Bilmiyorum ki ondan bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum vallahi.
Neden bilmiyorsunuz?
Çünkü okuma alışkanlığım yok.
Biliyoruz. Mevki olarak bulvar, bulvarın hemen kenarında.
Bilmiyoruz. Neden bilmiyorsunuz? Ne bileyim hiç. Ya kütüphaneye gidip de hiç kitap okuma alışkanlığımız yok. Yani genelde alıp evde e, okuyor. Zaten eşim okur. Ben okumaya fırsatım olmuyor çalıştığımız için.
Bilmiyorum.
Neden bilmiyorsunuz?
Valla okumak için çocuklar da yok o yaşta. İlgi alanım dışında olduğu için.
Yok, onu bilmiyorum ben.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
E neden bilmiyorsunuz?
Kitap okumadığımızdan. Öyle yani, okumadığımızdan.
Samsun'un kütüphanesi nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum yani.
Mevki meydan. Meydan mevki bildiğim kadarıyla.
Peki kitap okuyor musunuz?
Kitap okurum ama nadir okurum. Genelde siyasi kitaplar okurum.
Kütüphaneleri tercih ediyor musunuz?
Maalesef.
Neden?
Kütüphane alışkanlığımız yok. Genelde görüyoruz. Hani kütüphanede gidip araştırarak değil de görerek marketlerden alışveriş yapıyoruz.